Yoldaştı geldin ey hey havan seyna Yoldaştı geldin ey hey havan seyna Allah, oldi, Allah. Ben, de, Yallah, maşallah Allah hanımistan Allah maşallah Vallaha maşallah Ne ederi

از <applause> Kebamşı koydi cehâna Zeynep, Göl açtı geldi pekânâ Zeynep, Göl açtı geldi pekânâ Zeynep. Alemdar! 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 कॾहिं सुबुह Göz açtı geldiğine, pek ona değinem. Göz açtı geldiğine, pek ona değinem. Efendimle kavli, zararın aldı. Efendimle kavli, zararın aldı. Bir kendi tebriği, sahada saldı. Bir kendi sahada saldı. Önemli başlığın, yaldı. Ölerle başın Sizine yazdı Bakır bir anlı Zahala da Zeyna Bakır bir anlı Zahala da Zeyna Kedem şu koydu Zahala Zeyna Kedem şu koydu Zahala Zeyna Dolaştı geldi Zahala Zeyna Yol <laughs> <laughs> aşkı şey, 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 şey. adam daha ne diyor? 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 Ne